Bu sesler milli mücadele tarihini yazan seslerdir. Telgraf Müdüriyetine gelen haberler hemen meclise iletilirdi. Mecliste günlük olarak duyurular yapardı.
Kahraman birliklerimiz dün itibariyle Sakarya'da taarruza geçmiştir.
Küçük haberciler meclisten aldıkları haberleri hızlıca halka ulaştırırlardı.
Geri çekiliş bitti. Sakarya'da taarruza geçtik.
Sakarya boyunda Türk ordusu bu yüce milletin hiçbir koşulda esaret altında yaşamayacağını gösterdi. Haberler kulaktan kulağa yayılırdı. Sevinci de,
Yazıyor, yazıyor, Antep'te şehidimiz var.
kederi de. Şehir aynı gün öğrenirdi. Aynı gün hep birlikte Namazgâh tepesine gelirlerdi. Şehitlere, Mehmetçiğe dualar edilirdi.
Mabetlerimizin göğsüne uzanan namahrem ellere, ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Amin. Dinimizin, milletimizin bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici fitne ve fesatlardan milletimizi, memleketimizi, vatanımızı halas eyle Allah'ım. Amin. Birliğimize, dirliğimize, vatanımıza, huzurumuza, kardeşliğimize göz diken düşmanlara fırsat verme Allah'ım. Amin.